Global tanıtımı Frankfurt Otomobil Fuarı'nda gerçekleştirilen Hyundai i30, geçtiğimiz günlerde düzenlenen basın toplantısı ile birlikte Türkiye'de görücüye çıktı. Toplantıda söz alan Hyundai Assan Pazarlama Genel Müdürü Ümit Karaarslan, yeni i30'un 2009 yılından bu yana 34 aylık bir süreçte geliştirildiğini ve i30 için bu yıl satış hedefini 6000 adet olarak belirlediklerini dile getirdi.
Tanıtımına hoş geldiniz.
Yeni nesil i30, Hyundai'nin akıcı tasarım felsefesinin en yeni üyesi. Doğadan ve modern mimariden esinlenen akıcı hatların kullanıldığı yeni i30 etkileyici bir görünüme sahip. Atletik görünümüyle adeta duruyorken bile hareket ediyor hissi taşıyor. Sportif özellikleri ve dinamik boyutları sayesinde güven veren bir görünüme kavuşan yeni i30, önceki nesline göre daha uzun ve daha geniş boyutlara sahip. Boyutları gibi iç hacmi de büyüyen yeni i30'un bagaj kapasitesi de 38 litre arttırılarak 378 litre ile artık daha geniş yükleme alanı sunuyor. Yeni i30, ikisi de 1.6 litre hacme sahip olan benzinli ve dizel motor seçenekleriyle satışa sunuluyor. Dizel motorlu versiyon 128 beygir güce ve 260 Nm maksimum torka sahip. Dizel motor seçeneğinde hem otomatik hem de düz vites opsiyonlarına sahip olan yeni i30, her iki tercihte de 6 ileri vites ile yüksek performans ve düşük tüketimi bir arada sunuyor. Dizel seçeneğinde olduğu gibi benzinli motor alternatifinde de 6 ileri düz ve 6 ileri otomatik vites seçeneği sunan yeni i30'da direkt enjeksiyon teknolojisine sahip bir motor kullanılmış. 6300 devirde 135 beygir güç sunan bu motorun maksimum torku ise 164 Nm.